Şükrüoğlu Fikri Meriç. Doğum yerim Narman. Tarihim 35, 1935. Bahçe kapısının zilini çaldık, açıldı. Zübeyir abi çıktı, rahmetullahi aleyh. Ne için dedi, nereye geldiniz dedi. Dedim ki biz Üstad'ı ziyarete geldik. Dedi Üstad da biraz rahatsız ama dedi, sorayım eğer gelsin derse gelirsiniz, yoksa gelmez. Çıktı merdivenle yukarı, biz de altta durduk, çıktı dışarı, gelin dedi. Gittik öyle Üstad da yarım bir yaslanmış istirahattayken doğruldu. Altta bir hasir, cele hasir biri var idi, oturduk. Elini uzattı, öptük. Dedi ki gerek hemşerim olmanız hasebiyle, gerek ulûm-u diniyeden olmanız hasebiyle talebeliğime kabul ettim dedi. Böyle şaşırdım ki acaba nasıl oldu bu, bana nereden düştü bu iş böyle, bu fazileti ne oldu, Rabbimin bir ihsanı oldu ama bu zaten şahsi suresini gördük ama şahsi manevisini nasıl anlayacağız diye içimden geçerken devamlı Risâle-i Nur okuyun dedi. Oğlum Risale-i Nur'u çok okuyun. Risale-i Nur okuyun dedi. Sonradan sordu, Abdurrahman-ı Tağı'yı tanır mısınız? Dedim üstad. Biz tabi yetişmedik de ben o tarikate mensubum dedim. Tarik-i Nakşibendi'nin silsile-i Nuranisinden bir pir olduğunu tanırım dedim. Evet dedi, ben onlara kavuştum dedi. Böyle biraz sohbetler olurken tamam dedi, olur dedi. Nakşibendi tarikatı oldukça alimlerin elinde kalmıştır. Sonra hatırımdan geçti ki acaba üstad kaç yaşındadır? Dedi ki Cenab-ı Allah bana 80 sene ömür verdi, bu münafıklarla çarpıştım. 80 daha bir ömür verse durmadan çalışacağım. Hocalarınıza selam söyleyin. Hatta bir hassa hocama işaret etti. Ümit var olsunlar. Vakide küfrün bel kemiği kırılmıştır, zafer İslam'ındır dedi. Buna benzer sohbetlerde bulunduk. Tekrar bize dedi ki bu anda Avrupa devletlerinden 30 devlete dedi Risale-i Nur girdi dedi. Zübeyir dedi, Almanya'daki Müslüman olan kardeşlerin fotoğraflarını bir göster bunlara. Gösterdi bize. Sonra onları ben tarihçi hayatta gördüm. Öylece devam ederken tekrar bize, ben Ramazan idi, 20 gün vardı bayrama. Dedi ben 20 gün sizi burada misafir ederim. Yalnız arzu edip de gelip ziyaret edemeyen kardeşleriniz küser dedi. Bize 50'şer kuruş da para verdi. Böylece bizi yolcu etti. Biz de öyle geldik.